Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy çifti önceki akşam tek kişilik gösterimi olan arkadaşları Serkan Altınorak'ı izlemeye gitti. Basın mensuplarına poz veren ikili gazetecilerle sohbet etmeyi de ihmal etmedi. Bir hayli keyifli oldukları görülen çiftten Oktay, düğün yaz sonrası, eylül gibi olacak. Ayarlamaya çalışıyoruz. Yer ve tarihi ben haber vereceğim zaten size. Büyük ihtimalle İstanbul'da olacak. Yaz olsaydı Alaçatı'da olacaktı. Zaten dizilerin sezon bitişi haziran sonu, temmuz başını bulacak.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Bu yoğunluktan çıkıp bir yoğunluğa girmeyelim diye eylül başı diye düşündük. Tamamen işlerden kaynaklı. Koca bir sezon atlatmış olacağız. Bir de yorgun olacağız. Dinlenelim, tatlı tatlı olsun istedik. Yıldız ormanda, arazide çalışıyor. Biraz dinlenmesi lazım. Yorgun gelin olmasın sonra diyerek gülümsedi. Oyuncu Dilara Aksüyek önceki gün Nişantaşı'nda taksi beklerken görüntülendi. Yaklaşık on dakika taksi bekleyen ve sürekli ne tarafa diye soran taksicilerden dert yanan Aksüyek onuncu takside durmadı. Hala bekliyorum dedi. Taksicilerle ilgili iyi ya da kötü bir anısının olup olmadığı sorulunca bir anısını paylaşan Aksüyek, bir ara İstanbul'u Gelin'de oynarken taksi bekliyorum, bindim. Taksici yolda, aa ben o diziyi izliyorum, diziyi de çok seviyorum, beğenerek izliyorum demeye başladı. Ondan sonra iki dakika geçince beni indirdi. Ben de neden indiriyorsun diye sorunca işte tanıyorum ben seni, bir sohbet etmek istedim. Buradan daha rahat taksi bulursun diye düşündüm demeye başladı. Ve beni taksiden indirdi dedi. Kendilerini görüntüleyen gazetecilere enteresan değil mi diye soran Aksüyek, evet beni yolun ortasında indirdi diyerek taksiye bindi ve Nişantaşı'ndan ayrıldı. Arka sokakların metini Furkan Göksel çapkınlık yaparken yakalandı. Göksel sarışın sevgilisiyle ilk kez Bebek'te görüntülendi. Birbirinin omuzuna yatarak sohbet eden sevgililer Bebek'te tatlı molası verdi. Tatlı sonrası koyu sohbete dalan sevgililer mekan çıkışı araçlarına binerek gözlerden kayboldu. Sadakatsiz'in derini Melis Sezen geçtiğimiz akşam Yasemin Sakallıoğlu'nu izlemeye gitti. Gösteriye annesi Nursel Sezen ve menajeriyle gelen Sezen, gösteri öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Basın mensuplarının Sadakatsiz dizisi çok iyi gidiyor, neler söylemek istersiniz sorusuna Sezen, Sadakatsiz devam ediyor, güzel gidiyor, hatta değişiklikler de oldu. Tempo iyice artacak. Savaş başlıyor Sadakatsiz'de. Derinin güçlü bir kadın olarak var olmasını çok istiyorum dedi. Son dönemde biyografi filmlerinin ön planda olması üzerine muhabirlerin sizin oynamak istediğiniz tarihi bir karakter var mı sorusuna Sezen, Bergen filmini çok merak ediyorum. Ben de Marilyn Monroe'yu oynamayı çok isterim. İddialı olur ama iddiayı severim yanıtını verdi.